Herkese merhabalar arkadaşlar. Burak Özçivit fan kanalımda hoş bulduk. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Burak Özçivit ve eşi Fahriye Evcen'den yeni görüntüler geldi. Ben de görür görmez sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı like edip kanalımıza destek olursanız çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.